Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Outlast oyununu oynayacağım. Tabi ismini doğru söyleyebildiysem. Bu oyunu sadece ilk 5 dakikasını oynayabildim şu zamana kadar. Bir aydır nerede baksan yüklü bilgisayarımda. Bir cesaret edip bakalım öğlen saatlerine tek başıma oynamayı deneyeceğim. İnşallah başarabilirim. Allah sonumuzu hayır etsin. Atmosfer gerçekten güzel. İnsan altına sıçacak tipten. Sesi kıstım zaten ya. Sesli oynayamam ben hayatta bunu. Bakalım. Ben hiç oraya girmeyeyim aga. Oraya girdim açılmıyor orası anasını satayım. Ha, geçemedik buradan. Panzer manzer var ya da. Koşuna gerek yok. Acelemiz yok. CTRL ile eğilelim bakalım. Haydi bismillah. Yalnız adamın ayakkabısı herhalde yumurta topu anasını satayım. Çat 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 diye ses çıkarıyor. Bir de bir herifimiz çok salak abi. Silahsız milahsız adam öyle giriyor dallamasına. Sanırsam bir gazeteciymiş sanırsam. Oyun hikayesi öyleydi sanırsam, bir gazeteci. Burada olan olayları kaydetmeye mi çalışıyor, öyle bir muhabbet mi ne vardı? Veya tamamen yanlış biliyor, tamamen sikimden uyduruyor olabilirim. Evet, geldik zurnanın zırt dediği zamana. Benim anlamadım abi, bu ışık neden ben girince kapanıyor? Ben mi cenabetim acaba? Şimdi pat pat diye giriyorum da ben buralara. İnşallah sonralarda da böyle anam böyle girebilirim inşallah. Ne var burada? Ananı sikeyim. Bir an saat kaç? Saat 9. Bir de gerizekalı gece giriyor ya. Yok abi böyle bir şey. Gerçi bu oyunun yaratıcıları bunu hangi kafayla yaptılarsa vallahi tebrik ederim. Pek korku oyunu kültürüm yoktur ama bunu sevdim. Yani gerçekten bir korku oyunu herhalde de çaresizlik çok ön planda ya. Bir tane silah ver abi benim elime. Bak o odalara nasıl giriyorum ben bak. Allah bismillah. Aga. İçemiyoruz bundan ya. Dilimiz damağımız kurudu yemin ediyorum. Buraya çıkıyoruz sanırsam. Çık bakalım. Arkamıza hiç bakmadım aga. Hiçbir şey yok arkamızda. Wow wow. Dude.
Gidelim mi? Burada ne var? Baa diye çıkmasın karşımıza. Anam. O ne lan karşıdaki? Evet birader. Evet. Atlayayım mı lan? Atlayınca ölmem değil mi? Haydi bismillah. Allah! Allah Allah. Oğlum burada bir kapı var lan. Bu kapı açılmıyor mu? Anne sikeyim. Üf, abi hiç sevmiyorum işte bunu ya. Böyle oldu mu? Deliriyorum ya. Şu gece görüşünü açalım. Sen kimsin? Tekmeleyemiyoruz mu şunu ya? Aman kodum, ödüm patladı. Kesik bir baş. Ya arkada bir gerilim müziği var şu an. Abi buna kesik başlar falan var. İşit lan burası bildiğin. Oo dostum. Ne? Ananı sikeyim. Ne söyleyeceksin? Hı. Vallahi mı? Silah mı var zaten? Gerizekalı nasıl savaşacağım? Ben buradan ilerisine gidemedim işte. Hep buradan sonra kapattım oyunu. İnşallah bugün sizin sayenizde gideceğim. Şu kapıyı hiç açmadım ben. Açınca ne olacak hiç bilmiyorum. Ama Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum. Allahu Ekber. Aga bir tanesini gördüm ben orada ya. Ama gitti o. Atlamayacak değil mi şu üstüme? Oraya girmem. Sikseler girmem. Bu kapıyı da açmam. Bana ne lan? Zaten gerizekalı girmiş buraya silahsız milahsız. İnsan bıçak taşır bari. Evet. Buradan geçeceğiz herhalde. Ne oldu lan? Allah. Tamam, canavar tiplemesi biraz kötüymüş gerçekten. Daha iyi olabilirmiş yani. Daha iyi beklerdim. Gene mi konuşma var? Vay Frankenstein. Ben Enes'im birader. Sen kimsin? Oğlum ne atar yapıyorsun lan? Yalnız gerçekten benim burayı silahla soksalardı hiç bu anların birini yaşamazdım. Hı, adamımız uyandı. Yerde yine kesik başlar. Tırnaklarını kesmiyor amına koyayım. Pislik. New objective. Escape the asylum. Ha, girin sonra kaç anasını satayım. Kolaydı. Oo Hacı Baba ne yaptın? Bir anda delirirse basarım çığlığı. Tamam, dirilmiyor. Nereye gidiyorum ben şimdi?
Abo biri daha var orada. Hii. Şu arkamdan bir anda çıkacak diye çok korkuyorum ya. Daha demin olduğu gibi. Aşağı insen bir şey olur mu? Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Püf, kokuyor lan burası. Her zamanki gibi kapalı amına. Ne zaman açık oldu ki? Evet. <gasps> Allah'ım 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 kaç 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 kaç. Abi tövbe estağfurullah ya. Kız sesi kız anasını satayım. Pat diye çıkıverirler şimdi. Ne varmış burada ulan? Burada ne var ulan? Allah Allah Allah. Witness. Tekmeliyor muyuz bunu ya? Yok böyle bir kapı açış sistemi ya. Birini gördüm sanırsam. Yok kanmış. Pat diye çıkarsa amına koyarım. Allah biri var orada. Yemin ediyorum biri var. Ha ölmüş. Hacı ne haber ya? Vay. <laughs> Ölüyor ne?